Burası Ağala olarak bilinen Himmetdede'nin sakinlerinin bağ olarak eskiden kullandığımız, bizim çocukluğumuzda burada olan iptidai o Allah tarafından oluşan çukurda banyo yapardık. Bizi yıkarlardı burada. Çimerdik daha doğrusu. Şimdi oralar tabii bir ıslah edildi. Merhum Belediye Başkanımız Kenan Tan tarafından bir tesis yapıldı. Uzun sürede kullanıldı ama bir türlü gerekli başarıyı gösteremedi tesis olarak. Şu anda terk edilmiş, metruk vaziyette. Kocasinan Belediyesi'ne ait bir mahal şu anda. Kocasinan Belediyesi'nde bunu işleyeceğim ben. Şu anda kimlerin kullandığı meçhul. Adamlar buraya yerleşmişler. Gayet güzel tavuğu, cücüğü, kazı, efendim hayvanları. Eskiden hamam olarak kullanılan yerin içine dahi musurlar yaparak, musul yaparak büyük hayvanlarını beslemişler orada. Yani uygun olmayan bir vaziyet. Burada suyun yeniden ihya edilmesi, buraların yeniden ihya edilmesi, bu vadinin spor tesisleri olarak kullanılması, piknik alanı olarak kullanılması bence uygun bir yer. Yani bir 5 kilometrelik yolunun ıslah edilmesi lazım. Bu mevcut binanın yeniden tımar edilerek hamam faaliyete geçirilebilir mi, geçirilemez mi bilmiyorum ama suyun bulunabileceğini tahmin ediyorum. İyi bir araştırma yapılırsa devlet su işleri tarafından. Kısmet inşallah öteki nesillere aktarılırsa güzel bir iş olur.
Teşekkür ederim. Verdiğiniz bilgilerden dolayı Sayın Recep Alemdar.